Evet arkadaşlar, bugün saatte bütün işçiler öldü. Şehrimiz öldü. Artık için şehrimiz öldü. Zombi kral yaşıyor düşünün. Evet, ne oldu? Bütün bugün yeni şehirdeyiz. Artık yeni şehirden taşınmak zorundayız. İşte taşındık. Şimdi ev yapalım mı? Yaparım valla. Tamam. İşçi bey. Hasan Usta sen yapacak mısın? Yapacağım. Tamam. Evet, yapacağız şu an. Hemen videomuzu durdu. Poyraz Bey bakın ev yaptım. Oha, evimizi yaptı. Arkadaşlar siz de beğendiniz diyoruz. O ne lan? Bunu mu kırdım? Hı? Bunu mu kırdım? Al size bunu kırmıyoruz. Hayır, o tarafa girdin. Niye kırdın? Arkadaşlar böyle kırınca bakın. Bu ne? Dizi. Bu ne? Kaldım orada. Evet. Bay bir ışıkları da Hasan Usta şu ışıkları tamamdır ya. Merak etme sen tamamla. Tamam. O. 3 2 başa. No way. Araba seyret. Araba ses. Araba sana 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 today. Araba sana araba sana. Araba waiting for the same. Araba Araba sana sana sorry. Araba Mavi. Aramavi. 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 Mavi. Aramavi. Mi aramavi, aramavi, aramavi. Aramavi. Evet çocuklar, ışıkları da tamamladım. Evet arkadaşlar, Zombi Kral'la beraber yapacağız. Ayaz sen de geldin mi? Gel. Evet arkadaşlar, bu geçen gün şu Wither var ya. Evet, Wither şehrimize bastı. Şehrimizi yok etti. Artık yeni şehrimiz. Vay be, ben hatırladım, en büyüğünü görmedim. Evet. Evet arkadaşlar, videomuzu unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalın. Hoşçakalın.